A kümesinin elemanları bir, iki, üç ve dört şeklinde. B kümesinin elemanları iki, üç, altı, yedi, sekiz. C kümesinin elemanları ise yedi, sekiz, dokuz, on olarak veriliyor. A kesişim B kümesinin alt kümelerinin sayısı kaçtır? Öncelikle A kesişim B'yi bulalım. Kesişim ne demekti? Her iki kümede de olan elemanlar demekti. A kesişim B kümesi eşittir. Bakıyorum hem A'da hem B'de olan elemanlar nedir? iki, üç, başka var mı? Başka yok. Demek ki iki ve üçmüş diyoruz. Peki bizden istenilen ne? Bunların alt kümeleri sayısı. Alt kümelerin sayısını da iki üzeri n formülüyle buluyorduk. Buradaki n değeri ise neydi? Kümenin eleman sayısı. Hemen diyorum ki iki üzeri kümenin eleman sayısına baktığım zaman iki. iki üzeri ikiden diyorum ki bunun alt kümelerinin sayısı dörttür. Bir sonraki soruda şöyle diyor. A bileşim B kümesinin iki elemanlı alt kümelerinin sayısı kaçtır? Hemen şöyle yapıyorum. A bileşim B kümesini buluyorum. A bileşim B kümesi eşittir. bir, iki, üç, dört. Öncelikle A kümesinin bütün elemanlarını yazdım. B kümesinin elemanlarını yazarken aynı olanları bir daha yazmıyorum. iki ile üçü mesela bir daha almıyorum. Ne var geriye? altı, yedi ve sekiz. Baktığımız zaman A bileşim B kümesinin eleman sayısını şöyle gösteriyorum. üç, yedi. A bileşim B kümesinin eleman sayısı yedidir. Peki bizden istenilen nedir? Bizden istenilen iki elemanlı alt kümelerin sayısı. iki elemanlı alt küme sayısını da şöyle buluyoruz. yedi elemanda iki elemanı yedinin ikili kombinasyonu şeklinde buluyoruz arkadaşlar. yedinin ikili kombinasyonu. Peki yedinin ikili kombinasyonu kısa bir şekilde nasıl buluyorduk hatırlarsanız? iki defa geriye gidiyoruz. yedi çarpı altı bölü alttaki sayının faktörü, yani iki faktöriyel. yedi çarpı altı kırk iki bölü ikiden cevabımız yirmi birdir diyoruz sevgili arkadaşlar. Diğer şey, gösterim şudur bakın, faktöriyelini onu da belirtelim. N'in R'li faktörü şey kombinasyonu şöyle bulunur. N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyel. N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyel diyoruz. Bu sorumuz için de yedinin ikili faktöriyelini sormuştu. Eleman sayısı seçim söz konusu burada. yedi faktöriyel bölü yediden iki çıktı beş faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Bakın yedi faktöriyel yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel şeklinde düzelttik. beş faktöriyel çarpı iki faktöriyel ikidir. Sadeleşti. kırk iki bölü ikiden yine yirmi bir değerini elde ediyoruz.
Ve geçiyoruz bir sonraki soruya. A fark B bileşim C kümesinin, bakın bu farktır. Diğer bileşim şöyle de gösterilir. A fark B bileşim C kümesinin eleman sayısı nedir? Şimdi A'nın B ile C'nin bileşiminden fark. Ben B bileşim C'yi bulayım şurada. B bileşim C. B'yi önce aynen yazıyorum. Hiç uğraşmadan. Sonra bakıyorum aynısı varsa bir daha yazmayacağım. yedi var, sekiz var. dokuz yok. dokuzu yazdım ve onu yazıyorum. Benim B bileşim C kümem bu. A kümem neydi? A kümem ise bir, iki, üç ve dört. A'nın B bileşim C'den farklı olan elemanları bir. Farklı mı? Farklı. Burada yok. ikiye bakıyorum. Var. Şurada bakın. üçe bakıyorum. Var. Şurada. dörde bakıyorum. Yok. Demek ki A'nın, değil mi? B bileşim C'den farkı iki tane eleman. Onu da şöyle gösteriyorum. S, A fark B bileşim C eşittir iki. Ve bir sonraki soruya geçiyorum. Kümeleri komple tekrarlamış olduk neredeyse. A bileşim C kümesinin üç elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde asal sayılar eleman olarak bulunmaz? Öncelikle A bileşim C kümesine bakalım. A bileşim C kümesi bir, iki, üç, dört, yedi, sekiz, dokuz ve on. Zaten hiçbir ortak elemanları yokmuş. üç elemanlı alt kümelerin, bakın üç elemanlı alt kümeler yazacağım. Bunlarda kaç tanesi asal sayılar eleman olarak bulunmaz diyor. Yani asal sayıları almayacağım. Ne var asal? iki var, üç var, yedi var. Başka asal sayımız var mı? Yok. Burada kaç tane elemanım kaldı benim? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane eleman içerisinden benim üç tane elemana ihtiyacım var değil mi? üç elemanlı alt kümeler istiyorum. beş tane eleman içerisinden üç tane eleman seçeceğim. Yani beşin üçlü kombinasyonu. beşin üçlü kombinasyonu bakın şöyle buluyorsunuz. beş çarpı dört çarpı üç. üç olduğu için üç defa geri saydım. beş, dört, üç bakın. Bölü üç faktöriyel. Nedir bu? yirmi, altmış bölü altı, o da eşittir on diyoruz. Demek ki üç elemanlı alt kümelerinin on tanesinde asal sayılar eleman olarak bulunmaz diyoruz. Ve bir sonraki soruya geçiyoruz. A bileşim B kümesinin üç elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde bir bulunur, beş ve yedi bulunmaz? Şimdi A bileşim B kümesini tekrardan yazıyorum. A bileşim B kümesi bir, iki, üç, dört, iki ile üçü bir daha yazmıyorum. altı, yedi ve sekiz. Ne diyor? üç elemanlı alt kümeleri olsun diyor. Değil mi arkadaşlar? Kaç tanesinde bir bulunur? Bakın biri getirdim yazdım. Eleman olarak yazdım. biri gitti. beş ve yedi bulunmaz diyor. beş zaten yokmuş. Hemen onu da silelim. yediyi de silelim bakın. Buna dört ve yedi falan da yazılabilir bir soru olarak. Neyse. beş ve yedi eleman olarak bulunmaz diyor. yediyi de sildim mi? Şimdi ne kaldı bakın geriye? iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş tane elemanım kaldı. beş tane eleman arasından benim kaç tane eleman seçmem lazım? iki tane eleman seçmem lazım. O da nedir? beşin ikili kombinasyonu. Hemen iki defa geriye sayıyorum. beş, dört bölü iki faktöriyel. yirmi bölü ikiden bunda değeri ondur diyoruz sevgili arkadaşlar. Eğer atıyorum burada dört ve yedi bulunmaz deseydi dördü silip atacaktınız bakın. dördün ikilisini bulacaktınız bu sefer. Dediğim gibi burada beş ve yedi demiş. Niye demiş bilmiyorum. Herhalde o anlık hata. beş ve yedi bulunmaz dedik. Biz de sildik attık sevgili arkadaşlar. Cevabımızı on bulduk.